Artık Shiba Coin'in arzının azaldığını gün be gün fark etmeye başladık. Tabii ki de bakın CoinMarketCap verilerinden bakmayın. Bunu her zaman söylüyorum. CoinMarketCap'te baktığınız zaman hala beş yüz seksen dokuz trilyon olarak görünüyor. Bu arzın azaldığını nereden görebilirsiniz? ShibaSwap üzerinden görebilirsiniz. Bunu sürekli sizlere hatırlatıyorum. Yani daha öncesinde Shiba coin yaktığı zaman göze görülür bir şekilde azalma göremiyorduk. Bunun sebebi nedir? Shiba ürünü topluluğundan satın alarak kendi bünyesine katarak Shiba daha fazla coin yakacak demiştim ve şu anda bu coin yakım işlemleri gerçekleşiyor. Yani ben demiştim derken bakın ben daha önce sizi uyarmıştım. Buradaki amaç bu. Bazı zihniyet ben demiştim demek için video çekiyorsun diyor. Aslında böyle bir şey yok. Ben sizi uyarmıştım kardeşim. Uyardım mı ben sizi geçen gün? Uyardım. Bitti. Ben size söylemiştim bunu. Bak olmaya başladı mantığında sizlere bunu söyledim. Tabi bazı zihniyetli arkadaşlar ne yazık ki bunun böyle olduğunu düşünmüyor. Sadece ben demiştim demek için video çekiyorsun diyor. Ne yapalım? Onları da o şekilde kabul edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne demiştik? Shiba'nın arzı yüzde dokuz yüz oranında azalmaya başladı. Bu coin yakımları gelecek haftalarda bakın yüzde bin beş yüz hatta yüzde bin yedi yüzlere dayanarak Shiba'nın arzı daha çabuk eriyecek. Sevgili dostlarım, bunu her defasında söylüyoruz. Arzının azalması fiyata yansımaz. Sadece talep geldiği zaman sirkülasyon çoğalınca ne olacak? Daha fazla fiyat artışı gelecek. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Shiba yeni güncellemeler ve yeni ortaklıklar için masaya oturdu. Bu anlaşmalar gerçekleşirse sizlere bununla ilgili de detaylı bilgilendirme videosu gelecek. Ha bu arada bu anlaşmaları yapıyor ama faydasını göremiyoruz diyen güzel dostlarımıza da şunu söylemek istiyorum. Bu anlaşmaları boğa piyasasında yani Shiba'ya talep geldiği zaman göreceğiz. Bunun da altını çizerek belirtmek istedim. Beklemede kalıp sabretmekten başka yapacağımız hiçbir şey yok. İşin sonunda yani eninde sonunda Shiba yüzümüzü güldürecek. Bol kazançlarınız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M X borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.